Merhabalar, yeni bir smoke videosu ile karşınızdayım. Umarım iyisinizdir, umarım keyifler yerindedir. Çok uzatmadan direkt olarak mevzuya giriş yapacağız. Fakat öncesinde eğer içerikler hoşunuza gidiyorsa, işinize yarıyorsa bir like atıp abone olursanız çok makbule geçer. Bir de yorum bırakırsanız çok mutlu edersiniz beni. Lafı da fazla uzatmadan direkt geçiş yapalım. Bu bölümümüzde Inferno'da benim kullandığım, aklımda kalan, sizin de aklınızda kalabileceğini düşündüğüm kolay smoke'lardan bahsedeceğim. İşinize yarayabileceklerden. Direkt o zaman T tarafından atılan smoke'lara geçiş yapalım. İlk smoke'umuz mid smoke. Doğduk geldik, kendimizi bu duvara dayadık, kilitledik, kafayı da çevirdik. Görmüş olduğunuz karşımızdaki pencerenin en üstünde bir adet demir var. Bu demirin ucuna geliyoruz, left click, zıplıyoruz, bırakıyoruz. Bu smoke gösterelim şöyle. Gördüğünüz gibi tam olarak midde patlıyor. Her tarafını kapatıyor. Hemen diğer smoke'umuza geçelim. T-Base'den CT'yi kapatacak bir smoke B'de. Varille duvarın arasına kendimizi sıkıştırdık. Kafayı çevirdik ve yukarı kaldırdık. Yukarıda bir adet demir parçası veya anten olabilir. Siz nasıl adlandırırsınız bilmiyorum ama anten diyelim biz. Görmüş olduğunuz yere şu kısma cross'umuzu koyuyoruz. Smoke'umuzu çekiyoruz. Shift W yapıp zıplayıp bırakacağız. Şöyle göstereyim smoke. Fake için güzel bir smoke olabilir. Görmüş olduğunuz gibi direkt olarak CT'yi kapatır smoke. Banana tarafından kullanabileceğiniz smoke'lara geçiş yapacağız. Şimdi hemen göstereyim ilk smoke'u. Sağdaki demir parçasının sol kısmına kendimizi yapıştırdık. Kafayı kaldırdık. Karşımızda duran binanın en sol ucuna cross'umuzu koyduk ve sadece left click. Soldan da gördüğünüz gibi boost kısmının üstüne düştüğü için bu smoke komple boost'u da kapatır. Güzel bir smoke'tur. Kullanmanızı tavsiye ederim. Hemen diğer smoke geçiş yapalım. Yine bananadan atabileceğimiz bir adet muz daha mevcut. Onu da hemen göstereyim sizlere. Coffin atılacak bir smoke. Smoke çektik. Çekemedik. Smoke çektik. Görmüş olduğunuz saksıların olduğu yere kendimizi yapıştırdık. Kafayı çevirdik. Karşımızda bir adet kum torbası var. Kum torbasının hafif sağının altına şu kısma cross'umuzu koyuyoruz. W jump throw yapıyoruz. Gördüğünüz gibi Coffin'i komple kapatan bir smoke. Bir başka Coffin smoke'umuzda yine bu taraftan bu bölgeyi aldığımızı varsayıyorum. Kontrolünü aldık. Buradaki yine saksı ve duvarımızı sıkıştırdık. Kafayı çevirdik. Karşımızda bir adet lamba var. Lambanın altında buraları yakınlaştırırım tabii. Lambanın altında hafif sola doğru böyle bir çıkıntı var. Bu çıkıntıya cross'umuzu koyuyoruz. Sadece jump throw atıyoruz left click ile. Gördüğünüz gibi bu da kapatan bir smoke. Ve site kısmını kapatmak istiyorsunuz, CT ile savaşmak istiyorsunuz veya şu bölgeden arkasından bu bölgenin kontrolünü almak istiyorsunuz. Veya zaman kazanmak istiyorsunuz. Tamamen değişkenlik gösterebilir senaryolar. Kendimizi şu iki varilin olduğu yere sıkıştırdık. Şu şekilde kafayı kaldırdık. Karşımızda iki adet demir çubuk var. Sağdaki demir çubuğun altındaki şu briketlerin, tuğlaların arasına cross'umuzu koyuyoruz ve sadece left click yapıyor. Gördüğünüz gibi smoke tam olarak burada patlayacağı için Bu bölgeyi kapatır. Burayı komple kapatır. İsterseniz bunun arkasından bu şekilde burada fightlayabilirsiniz, sızabilirsiniz. Veya CT ile savaşabilirsiniz. Bu da güzel bir smoke'tur. Banana'dan T'ler yardırıyor, rushlıyor veya bu bölgeyi aldılar. Şu görmüş olduğunuz araba bölge, kum torbalarının olduğu bölgeyi doğal olarak buraya girecekler. Durdurmak için veya zaman kazanmak için buraya yapıştık, kafayı çevirdik. Karşımızda gördüğünüz gibi bir adet var. Bu lambanın altına sadece bu demirin ucuna geliyorsunuz. Left click yapıyorsunuz ve gördüğünüz gibi bu bölgeyi komple kapatabilirsiniz. CT Base'deyiz. Base'den banana girişini kapatmak istiyorsunuz. Birazdan ortasını, yani deep smoke atmak istiyorsunuz bananaya. Onu göstereceğim. CT Base'deyiz. Direkt olarak smoke'la başlayacaksınız. Geldik, kendimizi yapıştırdık bu duvarın ortasına. Kafayı çevirdik. Karşıda görmüş olduğunuz gibi 1, 2, 3, 4, 5 tane bir beyaz nokta var. Bu beyaz noktaların buraya yakınlaştırdığım kısmına cross'unuzu getiriyorsunuz. Left click, jump throw atıyorsunuz. Gördüğünüz gibi direkt olarak girişini kapatır. Şöyle baktığınız zaman mid'i de kapatır. Güzel bir smoke'tur. İlk başta kullanılabilir. Direkt olarak banana kontrolünü almak istiyorsanız veya mid'den AWP'leri var, pushluyorlar veya bakıyorlar gibi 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 senaryolarda bu smoke'u kullanabilirsiniz. B tarafından bir adet smoke göstermek istiyorum sizlere. Aslında iki tane göstereceğim aynı bölgeye atılabilecek smoke'lardan. İlki, bu köşeye kendimizi sıkıştırdık. Kar, araba için, şu bölge için smoke'lardan. Sol tarafa kafayı çevirdik. Pencerenin sol kısmına cross'umuzu koyduk. Left click, jump throw attık. Smoke'u hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi bu smoke buraya düşüyor. Bir diğeri ise attığımız smoke şu bölgenin, şu taşın üstüne düşecek. Benzer smoke'lar. İkisini ayrı ayrı göstermemin sebebi, eğer bunun üzerinde oynuyorsanız kolayca atabileceğiniz bir smoke. Bunun üstüne çıkacağım da o smoke atacağım da ondan sonra ineceğim de falan filan derken artık zaten bu bölgeden girmiş olacaklardır. Buranın üzerinde oynadığınızı varsayalım. Yine aynı smoke atacaksınız. Kafayı eğdiniz. Bu boşluğa cross getirdiniz. Kendinizi ortaladınız. Kafayı kaldırdınız. Karşınıza görmüş olduğunuz demire left, right click yapıyoruz. Tam üst kısmına ve bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi bu bölgenin üzerine düşeceği için bu smoke arkadaki şu kısımdan eğer buranın üzerine çıkarlarsa veya burada oynuyorlarsa buranın görüşünü komple kapatacaktır. İkisi de güzel smoke'tur. Geldik A kısmına. Site veya A'nın herhangi bir bölgesini smokelayacağız. Bunları size tek tek göstereceğim. Bu göstereceğim smoke biraz daha CT tarafı için kullanılabilir bir smoke. T tarafında da bombayı A'ya kurduktan sonra da kullanabilirsiniz. Şu bölgeyi kapatacağız arkadaşlar. Site'dasınız, sıkıştınız, sağ taraftan geliyorlar, sağ tarafa atıyorsunuz ve bu bölgeyi kapatmak istiyorsunuz diye düşünelim. Farklı senaryolarda olabilir tabii ki. Karşımıza görmüş olduğunuz lambanın dibinde bir adet demir parçası var. Bu demir parçasına cross'umuzu koyup tabii ki de kendimizi buraya yapıştırdıktan sonra sadece left click yapıyoruz.
Kusursuz bir şekilde bu bölgeyi komple kapatıyor efendim. Aynı bölgeye atabileceğiniz farklı yerden bir adet smoke daha göstereceğim sizlere. De oynuyorsunuz. Şu köşeye kendimizi yapıştırıyoruz. Kafayı çeviriyoruz. Sağda görmüş olduğunuz gibi bir adet çizgi ve bir çıkıntı var. Bu çıkıntıya cross'umuzu koyduk. Left click, jump throw attık. Bu da tam olarak aynı bölgeyi kapatacaktır. Aynı bölgeyi T tarafından kullanabileceğiniz smoke'ları da göstereyim hemen sizlere. Mid'deyiz, second mid'deyiz. Geldik. Şu beyaz duvara kendimizi yapıştırdık. Kafayı çevirdik. Karşımızda bir adet çatı var. Bu çatının tam olarak karşımızda duran kısmının altında ufak bir siyahlık var. Buraya cross'umuzu getiriyoruz. Left click ve jump throw. Bu da az önce gösterdiğim gibi aynı bölgeye düşecektir. Bu şekilde. Şuradan gözüküyor mu lan? Bunu hiç test etmedim. Bakalım. Yok. Herhangi bir sıkıntı yok. Az önceki attığımız smoke'un hemen yanından kütüphane smoke'unu da atabilirsiniz. Yine bu duvara kendimizi yapıştırdık. Kafayı çevirdik. Görmüş olduğunuz bir pencere var burada. Bu pencerenin sağ çaprazında çatının altında ufak bir karartı var. Bu karartıya cross'umuzu koyuyoruz. Left click, jump throw atıyoruz. Gördüğünüz gibi smoke tam kütüphanenin ağzında bum diye patlıyor. Yine aynı bölgeden long'u da kapatabiliriz. Long'a da bir adet smoke atabiliriz. Onu da hemen göstereyim sizlere. Görmüş olduğunuz duvara kendimizi yapıştırdık. Kilitledik buraya, kafaya kaldırdık. Tam üstümüzde bulunan çatı çıkıntısına, tahtasının ucuna cross'umuzu getiriyoruz. Left click ve jump throw atıyoruz. Gördüğünüz gibi long'u komple kapatacak bir smoke. Deep long'u, şu bölgeyi kapatmak istiyorsunuz. Bu bölgenin kontrolünü aldığınızı varsayıyorum. Başka türlü zaten buradan başka bir smoke atamazsınız diye tahmin ediyorum. Buranın kontrolünü almadan ölmüş olursunuz. Neyse. Şuraya kendimizi yapıştırdık. Kafayı çevirdik. Pencerenin sol altına cross'umuzu koyduk. Smoke'umuzu çektik ve jump throw attık. Kütüphane kısmını da kapatır. Görmüş olduğunuz gibi bu bölgeyi komple kapatıyor efendim bu smoke. Eğer arch bölgesini, arch'ı kapatmak istiyorsanız da, yani şu bölgeyi komple smoke'un buranın içerisine düşmesini istiyorsanız şu şekilde bir smoke kullanabilirsiniz. Şu posta zımbırtılarının köşesine geldik. Kendimizi buraya kilitledik. Kilitleyemedik çünkü klavyem takıldı. Kilitledik, kafayı çevirdik. Karşımıza bir adet lamba var. Bu lambanın altındaki demir yuvarlak kısmının hafif sağına cross'umuzu getiriyoruz. Left, right yapıyoruz ve jump throw atıyoruz. Gördüğünüz gibi bu kısmı da komple bu şekilde kapatabilirsiniz. Eğer kamyoneti veya pit bölgesinin bir kısmını kapatmak istiyorsanız short kısmından gireceğinizi varsayıyorum. Geliyorsunuz bu bölgeden. Şurada görmüş olduğunuz gibi burada fotoğraf zımbırtıları var. Bunun tam ortasına kendimizi dayadık, kafayı çevirdik ve kaldırdık. Üstümüzde bir adet lamba var. Eğiliyoruz. Lambanın altından hafif duvara çarpmayacak şekilde cross'umuzu getirsek yeterli olur. Eğilip hafif altından left click yaptığımız zaman bu smoke tam olarak burada patlayacağı için bu bölgeyi komple kapatacaktır. Şöyle göstereyim.
Mid bölgesine atabileceğiniz kütüphane smoke'umuz da <laughs> mevcut. Hemen gösterelim. Bu bölgenin kontrolünü aldınız veya burada smoke var. Second mid kontrolü de sizde. Library'e smoke atmak istiyorsunuz. Şu görmüş olduğunuz taşa kendimizi yapıştırdık. Kafayı çevirdik. Şu çatının altındaki kablo, şuradaki siyahlık var. Buraya yakınlaştırırım. Buranın hafif üstüne, şu bitiştiği yere cross'umuzu koyuyoruz. Left click ve jump'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi bu smoke biraz deep bir smoke, güzel bir smoke. Komple library'yi bu şekilde de kapatabilirsiniz. Bu kısımda olduklarından eminsiniz veya kapatacaksınız ve buradan bu şekilde oynayacaksınız. Boiler'dan geldik, kapının tahtasına kendimizi yapıştırdık. Ya bu kadar detaylı yapmanıza da gerek yok, illa bu tam ortalamanıza da gerek yok. Kafayı çevirdik. Karşımızda kapalı pencerenin sağ üst kısmına cross'umuzu koyuyoruz. Sadece left click yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bu kısmı komple kapatıyor. Az önce gösterdiğim truck smoke'un aynısı gibi bir smoke. Buradan bu şekilde buralara peekleyip buraların kontrolünü aldıktan sonra bu bölgeden bu şekilde de pit'e oynayabilirsiniz. Tercih size kalmış. Retake'tesiniz veya long kontrolünü aldınız, T'siniz, pit'ten oynuyorlardır diye tahmin ediyorum veya kendinizi garanti altına almak istiyorsunuz. Şu bölgeden peekliyorlar, şu bölgeden sizi bekliyorlar veya bu bölgeden sizi bekliyorlar, fark etmez. Geldik, şu görmüş olduğunuz kapının sol tarafına kendimizi yapıştırdık, kafayı çevirdik. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir çıkıntı var. Cross'umuzu buraya getiriyoruz. Left, right ve jump'a bakıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu bölgeyi komple kapatan bir smoke. Tabii ki de burada apps'e dikkat etmek lazım. Son smoke'umuza geldik. Son smoke'umuz da bir lurk smoke. Efendim, bu smoke'u ben çok kullanıyorum. Apps'ten oynadığım zaman genelde bayağı da işlevsel, güzel bir smoke. Hemen lurk smoke'umuzu gösterelim. Kaloriferin kısmının sağ tarafına kendimizi yapıştırdık, kafayı çevirdik. Görmüş olduğunuz gibi karşımızda bir adet saksı var. Bu saksının sol tarafına şu bölgeye cross'umuzu koyuyoruz. Hafif altına olacak şekilde pencerenin sadece left click yapıyoruz. Bu smoke kamyonun üzerine düşeceği için bu bölgeden pite peekleyebilirsiniz. Şu bölgeye peekleyebilirsiniz. Şu bölgeden göstereceğim zaten, şöyle göstereyim. Buradan sizi görmeleri imkansız. Bu smoke'u atıp A tarafından güzelce oynayabilirsiniz. Evet, elimden geldiğince sizlere Inferno'da kullanışlık, benim kullandığım veya kullananları gördüğüm, araştırdığım smoke'ları sizlere göstermek istedim. Umarım bu smoke'lar kullandıktan sonra <laughs> işinize yarar. Videonun başında da söylediğim gibi eğer izlediğiniz içerik hoşunuza giderse, işinize yararsa videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Smoke'ları da kullanırsanız işe yarayıp yaramadıklarını da yorum kısmında belirtirseniz geri dönüp şimdiden sizlere teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir başka içerikte görüşmek üzere. Hoşçakalın.
They call me a.
Call me a god. Call me a god. Call me a god.